Arkadaşlar selamlar, Game Loop T R'ye hoş geldiniz. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Sizlerin de sevebileceği bir oyun. DyingLight iki ZombiOyunu. Gene aynı şekilde oyunumuz. Başlayalım oyunumuza.
Is a vulnerable thing, a whim of circumstance. At any time, the smallest flap of a butterfly's wings may set catastrophe in motion.
Evet.
Harran, an entire city on the map.
Haritadan silinen koca bir şehir demiş.
Those left behind,
Bırakılanların hiç şansı yok.
the world's greatest minds, came together and found a vaccine against the Harran virus.
Dünyanın en büyük zihinleri bir araya gelerek Harran virüsüne karşı bir aşı geliştirdi.
Finally, mankind had prevailed against the disease, but people always want more.
İnsanoğlu nihayet hastalığı yenmişti. Fakat insanların gözü asla doymaz. Doğru, tabii ki de doymuyor.
Despite a promise to shutter its labs, the G R E continued its research in secrecy for military purposes.
Laboratuvarını kapatma sözü verdiği için amaçlarla gizli bir şekilde devam etti.
It didn't take long for a variant of T H V to escape into the world once more.
Vay sinsi adam seni.
The fall happened more rapidly than anyone could have predicted.
İnsanlar çok sinsi ya. Deney falan yapıyorlar. Harbiden.
The few who survived now live in small enclaves. The only means of contact between distant human settlements are lone individuals, brave or desperate enough to travel on their own across dangerous wastelands.
Vay be.
They are known as pilgrims.
Gezgin insanlar da varmış demek ki.
Somewhere on the map, one city is still standing. A city isolated from the outside world.
Dış dünyadan izole edilmiş bir şehir. Ha.
A city with special rules. Now, it's the last bastion of humanity. A chance for us to learn from history.
İnanılmaz oyun ya.
And for once, make the right choices.
Ama arkadaşlar zombilerle savaşacağız.
Because every choice you make here shapes the future. Irreversibly.
DyingLight iki, Stay Human. Evet, başlıyoruz. Aa, bu, e, bu oyun kurgu bir eserdir ve tamamen sanat ve eğlence amaçıyla ele geliştirilmiştir. Oyundaki bütün karakterler, isimler, mekanlar, gelişimler bilmem ne falan filan. Geç buralara ya. E, ilerlemenin otomatik olarak kaydedilmesi tamam. Başlayalım bakalım. Kule baskını diyor, hikaye devam et diyor. Yeni bir hikaye falan. Yeni oyun, standart, taktiksel. Taktiksel takat Dying Light bire benzer şekilde daha derinlemesine bir yönetim, yönetim sunar.
Ve ileri düzey oyuncular için önerilir. Standart takat daha kolay bir yönetim ve akıcılık sunar. Kumlu, her gün batımı, zorluk seviyesi normal yapalım. Başlayalım bakalım. Biz hikaye oyunu oynadığımız için başından sona kadar oynamamız lazım. Yıl iki bin otuz altı. üçten on beş yıl sonra. Evet. Çöküşler olmuş, yıkım olmuş, her şey olmuş. Ve biz bunların hepsini ne yapacağız? Tekrardan yapacağız diyeceğim de. Wow. Aman aman aman.
Aman aman aman.
Koş koş koş. Çıksana. Çık çık, kırılacak orası, çık. Ha şimdi oldu, ha tamam. İyi. Manzara süper yalnız.
Woo-hoo!
Sen kimsin ya?
<laughs> He still got it.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım?
You know, this game used to be more fun.
Wow, adamım ne haber?
<laughs> And you used to be younger.
Uh, dumber.
Ya tabii sen daha gençsin, ben de gencim tabii ki de ama.
What matters is you're still just as fast. Because a slow pilgrim is a dead pilgrim.
Yeah, a dead pilgrim. Yeah, I know, I know.
Ya biliyorum biliyorum tamam.
Get up here. I want to show you something.
Aynen. Nereye gittin lan? Evet. Böyle bakalım, hedef güncellendi diyor. Heh, aynen. Yavaş yavaş oyunu çözeceğiz arkadaşlar. Daha da hızlı zıplayabilirmişim bu arada. Bunu yeni öğrendim.
Shit, man. You're still strong.
Güçlüyüm tabii. Sen ne sandın beni? Yavrum.
Hayırlı cumalar yavrum.
Heh, şimdi oldu.
Thanks. It's good to see you, Spike.
Moruk ne haber ya?
How long has it been?
Far too long, but don't get all mushy on me now.
Çok uzun zaman oldu ama duygusallaşmış şimdi. Gel göstermek istediğim bir şey var diyorsun ha.
Come, I want to show you something.
Ne göstereceğim? Başka bir şey mi göstereceğim bize?
Where are we going?
Güzel şeyler göster hadi ha.
You'll see. It's incredible.
Sana hiç güvenmem ama.
What's incredible?
Most pilgrims don't last two, three years on the road. While you've been kicking around for what, four years now?
Ama sen dört yıldır yollardasın ve hala hayattasın.
And you're still alive.
Hayattayım sabah ben yani.
So are you.
I know, but I'm fucking awesome.
Bu işi biliyoruz.
<laughs> Yeah. Yeah, right, right.
Seriously, I wish I had as much energy as you.
Aynen.
Got a new lead on Jane?
Nah, trail went cold after New Paris. Eh, Baines, what a shithole. Some five rickety huts left and a ramshackle fence.
Ulan
<laughs> Look at that. A beehive full of honey. Can't let an opportunity like this go to waste.
bizi ısırmazlar değil mi?
Uh, no way.
Oh, look around. If we're lucky, there's chamomile growing here too.
Arayalım bakalım, bir şey çıktı ama. Bal çıkmış. Ha. Spike devam et. Yavrum devam et. Yavrum devam et yavrum. Hmm, bir tane daha varmış. Tamam, başka ne varmış? Bunlar da var.
Başka ne var?
Yeah, this'll do.
Papatya. Bu iş görür. Onlar almış zaten.
You remember that old herbalist we helped escort to her village?
Hatırlamıyorum ki.
Oh, yeah, the one that had that saying, um, remember, chamomile and honey are gifts that keep giving.
Ha, hatırlıyormuşum demek ki. E, doğru sözmüş.
Combine them and lucky you, you just might go.
Buraya da basalım. Bu neymiş? Üretecekmişiz galiba aynen. Tamam. Çantada neler varmış? Devam edelim. Aa, bir tane eldiven alabilmişiz. Ayrıca kol zırhı. Başka bir şey daha var mı bakalım. Bunları boş ver. Bunu kuşanacağız aynen. Tamam. Günlük demiş. İlk gezginin yolu demiş. Hikaye görevi. Terk edilmiş otobanda marazlılardan kaçarken karşıma dost bir gezgin çıktı yani. Spike çıktı. Ama bu
Come on.
hava sanki kararmış gibi oldu ama bir garip oldu hava. Evet. Şimdi burada ne yapacağız Hacı Osman?
This is it. Come on.
Hacı abi ne yapıyorsun burada ya? Hacı abi. Ben nasıl geçeceğim ya? Zıplayarak mı? Ha değilmiş. Hmm. Spike takip et.
Wow.
<laughs> Somebody had a nice crib.
Güzel tabii ki de. Ne güzel olmasın ki. Şuraya baksana. Şurada böyle bir yerin olacak.
Damn it, locked. I'll try to get through here. You check the other side.
İşte zombili olmasaydı buraya kendimizi alacaktık böyle.
Take anything we can use.
Yeah, sure.
Oturacaktı burada. Manzaramız vardı böyle ne güzel. Şuraya havuzluk yapabilirdik mesela. Ben ne yapayım burada şimdi? C ile çömelecekmişiz. Lan zombi falan yok değil mi? Ona göre ha. Şş, gençler. Bak zombi falan çıkmasın ha, bak korkarız. Silah yokmuş işte ama silah alacağız birazdan. Ne var burada? Sigara varmış. Sigara ne yapacağım ben ya? Ne?
Uh, nothing here.
Çöp tabii ki de. Ne bu?
Party.
Hmm, parti mi? Ama o günlerde de
Uh, but by then the G R E would have long since lost control of the virus.
kontrolü kaybı çok olmuş diyor. Ha. Başka ne var burada bakalım. Aç bakalım ne varmış burada. Zombi falan çıkmasın ha. Aman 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 sakın sakın. Bak ya.
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel bili bil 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 bili.
Şşş.
What the?
Oğlum senin gibi farenim ben ya. Ödümüzü koparttın lan.
Yeah, Uh, just rats.
Lan fareler siz var ya.
I think it's time we parted ways.
Why?
I'm starting to worry about you, and you know our saying.
Niye nereye gidiyorsun?
If you're starting to worry about someone, it means it's time to go.
Eğer biri için endişelenmeye başladıysanız gitme zamanı gelmiş demektir. Ha. Beni yalnız mı bırakıyorsun lan? Bak ya. Oğlum aynı zombiye benziyor dedim ya. Bu neymiş?
And that's what they called art?
Mürekkep atmış oraya, tamam demiş. Başka ne kaldı? İçi biçi bırakmışlar, ne güzel.
I wonder how the wine tasted back then.
Vay be. Ne varmış burada bakalım. Bu neymiş? Eski günlerden bahsediliyor zaten. Başka bir şey var mı? Bir şey var burada. Yemek falan olabilir belki. Sabunmuş. Parçalar demiş. Parçalar. Şu ne? Reçine belki lazım olur. Al onu. Bu ne? Burada pirinç varmış. Bak burada güzel şeyler varmış. Biz niye burada bakmadık ki? Başka ne var? Burada zaten bozuk. Arabanın içinden geçmişler. Orası ayrı bir konu. Burası da açılmıyor zaten. Başka ne var burada? Şurada bir şeyler var. Bunları ne bilmiyorum ama. Bakalım. Bu ne? Şuralara bakalım. Abi zombiye benziyorsun. Hani korkutuyorsun adamı ya.
Hoodoo you voodoo. Hmm.
Voodoo you voodoo.
Sounds familiar.
Başka bir şey var mı? Zombiler benden kaçın. İçinizden geçmeye gidiyorum gençler.
Tabii efendim.
Başka bir şey var mı? Bakalım burada ne varmış? Oo. Bu ne ya? İntihar mı etmişler acaba? Birbirlerini yemişler mi? Ne yapmışlar ya? Gitar falan var. Şarkı söyleyip ölmüşler galiba. Hayret be. Vay be. Goodbye. Sorry Dave. Sorry Dave. Goodbye. Vay be.
That's heartbreaking.
Harbiden üzücü ya. Harbiden üzücü.
There's nothing like a party to celebrate the end of the world.
They died on their own terms.
Bu nasıl bir ölmektir ya?
Let's hope we get that lucky too. <sighs> I'll see what's upstairs. You check out the garden, okay?
Ben böyle ben böyle ölmem kardeş.
Okay.
Böyle ölünmez.
Burada da ölmüşler. Şu hale bak ya. İntihar etmiş resmen ya. Vay be, eski hallerine bak. Canlanmayın ha.
At least they had each other.
Vay be. Bize de böyle bir insan denk gelseydi.
She was classy.
Hmm. Görmeden gitmiş. Bildiğin mezarlık olmuş burası ya. Vay be, manzaraya bak ya. Fotoğraflar güzelmiş ya.
Dearest Mary, I'm sorry I ran from you.
Sevgili Mary. Senden kaçtığım için üzgünüm. Virüs seni dönüştürdüğünde geri dönüş olmaz diyorlar.
They say that once the virus makes you turn, you're gone forever. That can't be true.
Hmm. Doğru olamaz. Hala orada olduğunu biliyorum.
I know you're still in there, underneath all that pain and disease.
Bütün bu acı ve hastalığın altında sen hala oradasın.
I'm coming to join you.
Sana katılmaya geliyorum. Artık kaçmak yok.
No more running. God.
Aiden, come here. Check this out.
Bir dakika bekle bir ya. İşimiz var kardeş. Araştırma yapıyorum. Burada araştırma yapıyoruz. Biraz bekle. Belki güzel bir şey buluruz. Bak burada eksikler var, görüyor musun? Bakmadığımız şeyler var.
Nada.
Ya sıfırmış gerçekten de.
Zip.
Bir bakalım ne diyor bakalım orada. Gelelim bakalım ne diyorsun? Vay be. Düşünsenize dünya böyle mahvolmuş. Ve her taraf böyle olmuş. Tek kalmışsın. Ya da birkaç kişi var, arkadaşların var. Vay be. Nasıl çıktın lan sen oraya?
Sit down, buddy.
E ne olmuş hani?
For you.
Sıkıntı mı var? Oo, sopaya bak.
A gift.
A gift from the heavens, to be more accurate.
Gökten gelen hediye mi?
I've just found it by the owner's dead body. May it be of more use to you.
Ha. Aynen bayağı iyi işe yarar ya.
Here.
Oo. Demek bir şeyler varmış burada ya.
It's gone flat.
Look at you and your sophisticated palate.
Tabii ki kaçar. Kaç yıl olmuş burası.
Drink.
Ölmüş bitmiş her taraf.
Who would have thought the end of the world could be so peaceful?
Yeah, at least until night falls.
Two.
Gece, gece olursa yandık.
I wish Crane could have seen this.
Wh- who?
Doesn't matter.
Vay be. Manzaraya bak. Bu manzaranın bir de akşamı var.
I tracked down that guy for you.
Kimmiş o? Hangi adam? Bunu neden önce söylemedin?
What? And you're only telling me now?
Huh, when I tossed you a beer, thought you'd guess right away we were celebrating.
Ee, işine geldi ya şimdi yapıyor.
The guy's in Villedor. Supposedly he knows something about Waltz.
Uyana bak ya.
Villedor. So I'm that close, huh? I, I got a favor to ask you.
Vay be.
You deliver this to Gary? It's on your way. People don't like pilgrims there, but, but they pay well.
Öderler tabii ki de, niye ödesinler?
And where do people like pilgrims?
Well, they're afraid of us. Everyone does their best to survive.
Maybe. But when something needs to be transported through the hordes of infected, then suddenly they're knocking on our doors. But you owe me one.
Borçlandın ha. Demek ki borçlandık bir yerisine. En sonunda birisine borçlandık.
Uh, not just one.
Vay be.
So what about that guy?
Well, I talked to him over the radio.
Ne demiş peki?
He didn't tell me his name. Sounds like he's got something to hide.
Bir şeyleri gizliyor gibiydi ha. Ne gizlemiş ki?
See that antenna on the hill? That'll help you contact the informant.
Ne yapacağız onu?
He'll be listening for you at dawn on a frequency of one hundred forty point two hundred megahertz.
Hmm.
Told him you'd hear from you soon.
Dinleyelim bakalım. Tamam abi gidelim. Ee, karşılığında ne istediğini biliyor musun demiş.
What does he want in return?
Söyleyelim bakalım.
Didn't say. But he didn't sound like the kind of guy who does things for free.
<laughs> I don't think that kind of guy exists.
Yani yok zaten tabii ki de.
What? What about me?
You're an old fart who likes racing me and makes me ask around about his...
Hey, hey, hey. She's not crazy. Jane's just maybe, well, a little hot-headed.
Aslı bir bir ha.
And she's always getting herself into trouble. But if you could get a load of her
<laughs> Whoa, all right. Still too early in the evening for that sort of talk.
eyes, I was gonna say eyes.
Göz mü?
Beautiful.
Yalanlara bak.
Steely. Huge.
Never heard anyone get so worked up about gray eyes.
Because you don't know shit about the world, let alone women.
Yeah, you're probably right.
Vay, sanki tanımıyorsun.
I'm telling you, I'll finally find Jane. We'll set up a house. We're gonna live there. No one's gonna drive us out. And I'll stop wondering like a moron.
Estağfurullah ya. Moran.
I'll drink to that.
Atmayın lan oralara. Şimdi sesten gelecekler buraya.
And that Waltz. What's his deal? Is he family?
No, not at all.
Then why are you looking for him?
Bir gün anlatırsın.
Will you tell me sometime?
Yeah, yeah, one day.
Anlatırız ya. Bakarız.
Well, <sighs> my time's up.
Keyfim yerinde olması lazım onun için.
So when will I see you again, huh? In another two years?
Maybe.
Belki de yine kendine iyi bak.
Take care, man.
Umarım şu Waltz denen herifi bulursun ya da kimi arıyorsan artık.
I hope you find that Waltz guy, or whoever you're looking for.
Ha, tamam abi.
And remember, one forty point two hundred megahertz. At dawn, the guy's waiting for you.
Tamam. Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine. Ne çok konuştun ya. Yarım saatimizi aldın abi. Şimdiye kadar geç bitirmiştik oyunu. Gidelim bakalım. Radyo anteni neymiş? Şu silahlardan bir tanesini alalım bakalım hangisi. Hah. İşte. İşte bu ya. Geç bakalım buradan. Ne diyor? Tap ile arkana bak diyor. Biz buradan atlar mıyız acaba? Hey. Ya. Ya Allah. Hoppala. Bir an düşündüm ama ne bileyim atlamayacaktım aslında. Ya dedim kim oraya gelecek buraya kadar. Yürüyeceksin yürüyeceksin de. İki dakika atla gitsin abi.
Aynen.
Hop. Şşt, lan zombi falan gelmesin ha. Zombiler. Gelmeyin ha.
Ah, biters.
Al işte. Nereden çıktın sen ya? Gel bakayım buraya. Sen kimi yiyorsun lan? Ha? Deyyus. Sen kimsin ya? Ha? Gel yavrum gel. Gel. Paramparça et şunun kafasını ya. Hop. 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 Geber lan. Ne var içinde? Buradaymış. Burada bir şey var mı? Yok. Şşş, bak gençler. Sakin olun la. Gelmeyin hemen. Beni korkutmayın ha sakın. Burada bir şey yokmuş ya. Neymiş? Bir şey yok burada da. Bunları al. Şimdi şu araba bir güzel olsa, şey olsaydı ne güzel kullanırdık ya arabayı. Tamam. Şunu da kapatalım pil bitmesin. Belki belli bir şey, bir şey olur ya. Şu ne? Bir dakika oğlum.
Çanta diyelim. Sıradan çekiç hasarlı daha güzelmiş. Bunu satarız galiba ya. Parçalar ayırma. Hmm. Ve biz o insanlarından zombi olanların hepsini geberteceğiz. Ulan tipini tipini lan başka var mı burada bakalım? Yok galiba. Zıpla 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 zıpla. Tut şurayı. Nereden geçeceğiz başım? Hmm, burasıymış. Köprü gitmiş. Kesin burada da zombiler vardır. Yüzde yüz eminim zombiler var. Yok. Hepsi ölmüş, gebermiştir. Geberin lan. Burada bir şey var mı bakalım? Hmm, şurada zombiler var. Uyanmayın lan. Uyanmayın ha. Uyanmayın gençler. Tiplerinizi şey et diyeyim. Uyanmayın, tamam. Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Lan oğlum ne kadar çok korktum öyle. Gelmeyin ha. Şş, gençler gelmeyin. Tamam. Gelmeyin, orada kalın hele. Ulan ne kadar korkuttunuz beni ya. Allah. Gerilimin içinden çıktım resmen. Dünya varmış ya. Harbiden dünya varmış. O neydi öyle ya? Burası bildiğin zombi yuvası. Abi manzaraya bak ya. Güzelim dünyanın içine etmişsiniz. Tamam, buradan devam edeceğiz böyle. Aa, aa, yapma yapma. Heh. Aynen çık böyle. Devam et, devam et, devam et, devam et. Burada bırakalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.